Merhabalar. Bugün size kapınızdaki elektrikli kilit karşılığı sorununu çok iyi bir şekilde çözebilecek bir ürünü anlatacağım. Gerçi daha önceden zaten bahsetmiştim. O yüzden belki görenleriniz olmuştur. Fakat üründe ufak bir değişiklik oldu ve gerçekten de kullanımını çok daha rahatlattıran bir değişiklik oldu. Ayrıca birkaç bağlantı şeklinde göstereceğim. Gerçekten son derece kullanışlı bir ürün oldu. Şimdi niye bu sorunlarınızı çözeceğini ve nasıl kullanabileceğinizi anlatayım. Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi normal elektrikli basaçlarda bir tane küçük bir dil tutar bu parçayı, bir küçük parça tutar ve bu parça da kapının zamanla zorlanmasıyla birlikte özellikle apartmanlarda, ofislerde, hele çelik kapı gibi ağır kapılarda kullanıldığı zaman buradan tık diye gidiyor bu parça ve artık tutmamaya başlıyor. Bu yüzden de bunların ömrü böyle 6 ay, 8 ay sonra diğerinden değiştirmeniz gerekiyor. Ürünle alakalı da bir sorun değil fakat hani kullanıma uygun değil. Çünkü ufak bir parça tutuyor ve zorlanmayla birlikte kırılıyor. Bu da büyük bir sıkıntı oluyor. Yani bizim kendi oturduğum sitede de böyleydi. Böyle 3 ayda bir <laughs> benden alıyorlardı. 3 ayda bir şey değiştiriyorduk. Basaç değiştiriyorduk. Şimdi bu yeni basaçta bu sıkıntı hiçbir şekilde kalmadı. Kapınız ne kadar ağır olursa olsun, ne kadar çok açık kapanırsa kapansın bunun kırılma şansı yok. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi iki tarafı da kapalı. İki taraf kapalı olunca ne oluyor? <laughs> Zaten kırılacak bir taraf olmuyor. Hani bunu kırmak için balyozla girmek lazım. O yüzden bu sorunu kesinlikle çözüyor bu ürün. Ve ürün nasıl çalışıyor diyeceksiniz. Ürün gayet kolay bir şekilde çalışıyor. Şöyle dil bu tarafa denk geliyor. Şu altta gördüğünüz parçada tetik verdiğiniz anda yukarı doğru dili ittiriyor ve 8-10 saniye boyunca dili açık tutuyor. Böylece ne oluyor? Kapıyı ittiriyorsunuz, giriyor. Ve ondan sonra da belli bir saniye sonra tekrar geri düşüyor. Ve bu şekilde kapınız tekrar kilitli kalıyor. Bunun bir iyi özelliği de var, onu da anlatayım. O da şu, diğer normal basaçlarda mesela biri bastı, apartmanda kullanıyorsunuz diyelim. Bastı yanlışlıkla açma tuşuna ve kapıdan kimse girip çıkmadı. Kapı açık kalıyor. Biri açıp kapıyı tekrar kapatana kadar kapı hep açık kalıyor. Fakat bu üründe öyle bir şey yok. Biri bassa bile kapıyı açtı. 8 saniye boyunca kimse girdi girmedi. Bunu tekrar kendini salıyor ve kapınız tekrar kilitli konuma geliyor. Bu da güvenlik açısından gerçekten çok önemli bir özellik. Çünkü diğer basaçlarda dediğim gibi kapılar çok açık kalıyor. Özellikle apartman gibi yerlerde, ofislerde oluyor. Hani biri bir şey gösteriyor, sonra vazgeçiyor, girmiyor, kapı açık kalıyor. O yüzden bence güvenlik açısından çok önemli bir özellik bu. Her kapıya uyuyor mu? Bir de öyle bir güzelliği de var. Hani çelik kapılara da uyuyor, alüminyum kapılara da uyuyor. Hepsine karşılığı çünkü müsait <laughs> sürgünün girmesi için. Bu sebeple hepsine girebiliyor. Ayrıca su geçirmez olduğu için bahçe kapılarında kullanılması da çok kullanışlı oluyor. Çünkü normalde diğerlerinde sorun olurken bu ürün su geçirmezlik özelliği olduğu için bahçe kapılarında da herhangi bir sorun olmuyor.
Eskiden sadece kendi trafosuyla satılıyordu. Özel trafosu sadece o kadar güç verebiliyordu. Şu anda çok rahat bir kullanıma sahip oldu. Niye? Şöyle bir ara parçayla geliyor. Bu ara parça sayesinde sizin eski trafonuz 12 volt da olsa, 24 volt da olsa da, AC ya da DC trafo olsa da, yani ne olsa bu ara parçaya bağlıyorsunuz adaptöre ve bunu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Çünkü yani daha önce verdiğimiz apartmanlarda trafoyu değiştirmek zorunda mıyım, işte trafo nerede bilmiyorum, değiştirmesi zor olacak falan gibi şeyler oluyordu. Fakat bu üründe hiç böyle bir sıkıntı yok. Çünkü normal halihazırdaki trafonuzun şu beyaz parçaları halihazırdaki trafoya takıyorsunuz. Yeşile kontağı veriyorsunuz. Ondan sonra zaten gerisi basaça bağlı. Direkt bunu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bence bu süper bir özellik oldu. Yani artık trafo değiştirmekle de uğraşmayacaksınız. Son olarak ürüne her türlü şeyi bağlayabiliyorsunuz. Örneğin bu Marelli'nin A702 şifre paneli, su geçirmezi de var, normal de var. Gerçekten çok kaliteli, uzun yıllar bunu da sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunu bağlayabiliyorsunuz. Yani halihazırda bir şifre paneliniz yoksa, varsa onu da bağlayabilirsiniz. Yoksa da bu ürünü alıp yine bağlayabilirsiniz. Kartı gösterirsiniz ve gördüğünüz gibi açar. Bunun yanı sıra uzaktan kumanda modülü yine Marelli'nin var. Uzaktan kumanda modülü de gerçekten <laughs> çok başarılı. Bunu da yine bağlıyorsunuz trafoya ve şifre paneline ve ondan sonra uzaktan kumandaya bastığınız anda gördüğünüz gibi kapıyı açabiliyorsunuz ve böylece ürünü uzaktan kumandalı hale de getirebiliyorsunuz. Bu da özellikle ofisler için çok iyi. Yani oturduğunuz yerden kapınızı rahatlıkla açabilirsiniz. Ve özellikle Covid dönemi için benim çok önerdiğim bir ürün var. Marelli yine infraredli el göstergeçli çıkış butonu. İçeride bunu koyduğunuzda önüne elinizi gösteriyorsunuz ve tık diye yeniden açıyorsunuz kapıyı. Hiçbir yere dokunmadan açılıyor. Yani özellikle bu ürünü bence kesin kullanın derim. Yani bu Covid zamanında herkes düğmelere, şeylere basmasın. Yani Covid'den sonra da yine fark etmeyecek. Yine mikroplar ve virüsler olacak. O yüzden bence her yerde bu el göstermeli çıkış butonu içeride kullanılmalı. Çok işinizi kolaylaştırır. Nasıl monte edildiğini ve şeyini bu video zaten <laughs> gösteremem. Ama yani satın alan müşterilerimize bunların şemalarını gönderiyoruz zaten. Hani nasıl takılacaklarıyla ilgili. Hani böyle bayağı karışık gözüküyor ama çok zor değil. Gönderdiğimiz şemalarla kolaylıkla monte edebilirsiniz. İşten anlayan bir elektrikçiyle ve kolaylıkla hem el göstermeli, uzaktan kumandayla açılan şifreli sisteme rahatlıkla geçebilirsiniz. Bu ürünlerin hepsini en uygun fiyatlarla hırdavatfırsat.com online satış sitesinde bulabilirsiniz. Ben yine linklerini de açıklamalarda vereceğim zaten. Oradan da direkt tıklarsınız, gidersiniz. Bu ve bunun gibi yeni ürünlerden de haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.